Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım. Bugün mavi renk challenge yapıyoruz arkadaşlar. Kırmızı renk challenge videosunu bayağı bir beğenmiştiniz. Bu yüzden ikinci bölümü de gelmiş oldu. Kostümümü görüyorsunuz. Şöyle kafası el arkadaşlar. Çantayı da göstereyim. Yine mavi bir çanta buldum. Yoldaşım zaten, bu yoldaşı biliyorsunuz. Yine mavi bir yoldaş. Silahlarımı da buraya dizdim. 3 tane mavi silahım var. Arabam da yine mavi ve arkayı döndürmek istiyorum hemen. Şöyle bir arkayı bir döndürelim. Mavi de duvar koydum arkadaşlar. Duvarımda mavi, hatta bakın ekstra bir şey daha var. Bunu da bir göstereceğim. Bakın rankımı görüyor musunuz? Rankım bile mavi abi. Platin. Onu bile ayarladık. Burada altın 4 yok. Aç kapat burayı. Burada mavi gözüküyor arkadaşlar. Ve bugün ekiple birlikte 4 vs 4 modunda mavi kostümlerimizle birlikte oynayacağız. Sonraki bölümde hangi renk gelsin onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Haydi şimdi isterseniz savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, 4 vs 4'ümüze ekiple birlikte giriş yaptık ve mavi kostümümüzle birlikte oynamaya çalışacağız bakalım. Hadi bakalım. Evet, tabanca eli gitti arkadaşlar. Biraz klasik mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ama. Oo, M60 var. M60 alsam mı ya? Ne aldın Erkan abi?
Bence at gümüş.
M60 aldım.
M60'ı çekmiş Erkan. Ben de çektim o zaman ya. Taramalı makineli şöyle 60 mermi. Çatır çutur.
Ben MP5 çektim ya arkadaşlar, kusura bakmayın.
Keşke param olsaydı be.
Allah Allah.
Bir kişi vurdum o yüzden. <laughs>
Çok iyi.
Abi bir dakika ya.
İki kişi sola gitti. Ben sizle geleyim. Yalnız keklik gibi avlamasınlar beni.
Kekliydim vurdular, kanadımı kırdılar. Daha ben neydim ki?
Kardeşim. Şöyle bir bayıl sen.
Aa buradalar, hepsi buradalar.
Soldalar değil mi? Soldan iki kişi geliyordu, evet.
Aa, ya abicim bu ne?
Abi evde arkamıza bak Erkan abi. Düştü bu da. Biri daha geldi, biri daha geldi, biri daha geldi. Bu da düştü.
Bunlar ne zombi istilası gibi, bunlar ne yapıyor lan?
Harbi ne yapıyor bunlar ya?
Nereden geliyorlar onlar? Geldikleri yer de belli değil. Bunlar
Abi Ace
Bir
nereden geliyor?
olabilir bu arada.
tane daha geliyor kanka. Bir tane daha geliyor.
Abi bir tane daha geliyor. Zombiler devam ediyor gelmeye. Oha zombiye bak. Geldi öldürdü gitti.
Bana oynuyor.
Sana vuruyor abi. Manyak olabilir mi adam? Ace. Hadi bakayım.
Beni kalsana kanka. Ace mi? Ne diyorsun ya?
Ace abi.
Ayda. Tamam video çıkmadı, geçmiş.
Abi Ace. Abi bizim adam çıkmasa alırdık bu arada.
Erkan bu arada profesyonel bir gamer.
Ayıp ya. 3 vs 4 attık bak orada.
Vallahi billahi.
Bir kişi kaldı yani. O da olsaydı almıştık bence.
Erkan senin için profesyonel gamer diyorlar, doğru mu?
Doğru.
Bir kişi burada geliyor.
Ha orada bak nasıl gördüm.
Lan SKS almışım be.
SKS mi? Hayda.
Aga buga be. Yanlış silah almışım ya.
Abi bir kişi gözüktü haritada. AFK'yı buldunuz, vuruyorsunuz değil mi uzaktan uzaktan? Aa burada gördüm, konteynerların arasında bir tane. Evet, bizim konteynerların arasında bir yerdeler.
Nerede lan bu?
Aa burada bir tane.
Abi sana yavunum.
Bayıldın kanka. Aynen kanka, dönünce vuramayacağım seni, haklısın.
Ben geleyim mi sana? Aa burada geldi. Ben bayıldım. Tamam. O adam niye gelmedi bana ya? Ben ona çok da vurmadım aslında.
Bak.
2 vs 1. Erkan burada bir yerde bu arada.
Beni vurdu işte ya. Oralarda bir yerlerde aynı.
Aa burada gördüm. Geldi abi. Vurdum ben ona. Aa duvar attı. Şuradan yukarı çıkıyorum hemen.
En üstüne geç. Aynen vurdu.
Double kill.
Erkan abi nasıl çaldım ya?
Erkan abi hırsız gaming.
<laughs> İnanılmaz.
MP40 var, MP40 al. Ya abi gitti Thompson aldı, orada MP40 vardı ya. İki kişi önümüzde.
Yunus bak orada gidiyor.
Bir tanesi bayıldı. Lan botu vuracağım diye ölüyorsunuz ya, süpersiniz ya.
Allah belanızı vermesin ya. Bu neymiş lan?
Seni kim vurdu? Dur kaldırıyorum hemen, bekle.
Vuruyorlar ama.
Aa.
Keşke çıksaydın oradan. Tam duvar arkası giremedim.
Aa göremedim onu ya.
Bayılttım.
Bu da bayıldı.
Bu arada ben önümdeki adama kafa falan attım kanka. 100, 126 vurdum kafadan.
Şunu da bitirelim.
Double kill.
Benim abi o, dur. Aa burada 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 burada.
Sen vurdun o aldı. Aa yo.
Çok vurdum. Çok vurdum.
Erkan düştü.
Mermi bitti. Ya inanılmaz ya.
Yapma.
Ya.
Gelin.
Var rahat var.
Ya sinirde da yumruk atıyor bana.
<laughs>
Gelin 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 gelin.
Normal adam konuşuyordu seninle kanka. <laughs> Durmadan yumruk atmaya sonra o da başladı yumruk atmaya. Aga be. Toxic Gaming.
Aa burada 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 burada. Direkt eve girdi bir tane.
Oğlum bu ne?
Girdi girdi, direkt eve girdi adam. Bombalar yağıyor eve.
Birini bayılttım orada.
Tamam abi.
First blood.
Bayıldın.
Erkan verdi oğlum ya.
Erkan abiymiş.
Kral.
Var mı gösteren?
Neredesiniz? Kanka burayı boş bırakmamak lazım ama.
Bir dakika abi dur dur dur.
Ay dışarıdalar.
Yapıştır yapıştır yapıştır, onu düşürelim. Onu düşürelim. Aa Ronaldo bastı. Kaç kaç kaç.
Ben de bastım, ben de bastım. Gel gel.
Girdim içine girdim. Aa bayıldın. Dışarı çıkma vakti geldi mi acaba?
Birini dışarıda bayılttım.
Tamam bitirdim abi ben onu. Bitmiyor abi.
Double kill.
Aa burada. Değilmiş. Leoparmış o. Bizim botu bile kesememişler bu el.
Kill.
Hadi bakayım.
Ya babuş bu. Suratına vurdum be.
Dördüncü ele giriyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir round gelecek.
Ya.
Abi ben burada sniper'ı çekiyorum ya.
Yok be.
Satıyor musun?
Bu map'te gidiyor. Bu map.
Ne? Satmam abi buradan sonra. <laughs> Sniper satım.
Abi ne diyorsun abi? Abi yapma dur.
Bak burada ufuk açısı var isteyenler için.
Şırınga atabilirim. Şırınga atabilirim arkadaşlar. İsteyen var mı?
Burada var, burada var, atmayın. Burada var, burada var, burada var.
Aldım ben. Sol taraf bende.
Ona göre yani. Benden demez.
Tamam. Hocam sağ taraf Fuat'ta.
Sola full bakıyorum ben.
Gel buradan geliyor yanıma.
Ortada var mı? Yok.
Fuat birisi daha geliyor kanka sana.
First blood.
Hepsi orada mı abi?
Geldim bekle. Sakin oyna Fuat. Buradayım.
Yardıma geleyim mi ben?
Buradayım Fuat. Acele etme.
Gel gel abi gel.
Ay Fuat arkamızda adam Fuat. Fuat arkamızda adam.
Bayılttım arkanızdan gelene.
Adamsın. Oğlum öyle bir kritik yerde bayılttın ki anlatamam sana.
Abi sen rahat olsana ya. Biz burada keskin nişancıyız derken.
Triple kill.
İnanılmaz bir maç ya bu arada.
Fuat burada var ya adamları ne vurmuş be.
İnanılmaz bir maç ya.
Bayağı mahvettin ya.
Helal olsun. Ayrı ayrı hepimiz bir elde güzel oynadık.
Böyle ölü mezarlığı.
Erkan abi yargıda attı, ben de attım derken yani. Ben miyim? Aa ben olmuşum. Ben vurdum mu o kadar?
Evet. Sen bizden 2, 9.
Bilmiyorum. 6 falan galiba. İlk el ace attım ya ben. Oha 9 ne zaman aldım ben? Vallahi haberim yok arkadaşlar.
Evet.
9 tane kill almışım.
Erkan abi de 9 almış.
Oha. <laughs> Oğlum.
Abi ne yapmışız biz ya? Leopard bottu ya arkadaşlar.
Ben zaten AFK'ydım oğlum ya.
3 vs 4 yani. 3 vs 4 sonucunda tabii bütün killer bize kalmış oldu. Baya güzel bir el oldu. Mavi challenge'ı bence başarılı tamamladık diyorum ben. 4500'e hasar vermişiz. Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Çok güzeldi hocam.
Sonraki bölümde hangi renk gelsin. Sonraki Free Fire Max videolarında görüşmek üzere diyorum.
Like atın kankalar.
Ekip abilerime teşekkür ediyorum.
Görüşürüz Yunus. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz canım benim.
Bay bay.